Suçatı Boğaziçi Mahalle Muhtarı Nusret Dalgıç. Mahallemizde dört sene evvel bir çift olan dağ keçilerimizin bugünlerde beş tane olduğunu görmekteyiz. Güzel mahallemize bu keçilerin ayrı bir güzellik kattığını görüyoruz. Kaçak avcılıklarla mücadele edip bu hayvanları koruyalım ve daha çoğalmasını sağlayalım arz ederim.
Ben Caner Kayacı, e, Gürün Suçatı'da taksicilik yapmaktayım. Sabah sekiz buçuk dokuz arasında Saccasuyu mezrasına giderken Say denilen dağda bu hayvanlara rastladım. E, benden kaçmadıklarını gördüm. Bu arada videoya çektim. İnşallah insanlarımız da duyarlı davranır da bu hayvanların neslinin çoğalmasını sağlarız.